Karaman'a gelen treni Cumhurbaşkanı kullandı. Ayrıntıları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karaman-Konya Hızlı Tren Hattı'nın açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, açılışının ardından vatman koltuğuna oturarak treni bir süre kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karaman-Konya Hızlı Tren Hattı, TOKİ yedi yüz otuz altı Konut, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Tıp ve Diş Hekimliği Fakülteleri ve yapımı tamamlanan diğer projelerin açılış törenine katıldı. Hattın kalan kısımları tamamlandığında Konya-Karaman-Adana arasındaki trenle seyahat süresi iki saat yirmi dakikaya düşecek. Cumhurbaşkanı, açılışını yaptığımız hızlı tren hattı enerjiden zamana emisyondan bakım onarım faaliyetlerine kadar pek çok alanda ülkemize sadece bu yıl altmış üç milyon lira tasarruf sağlayacaktır, dedi.
Zaten Karaman karşımızda. on kilometre sonra Karaman.
Şimdi o görüntüleri sizlere aktarıyoruz ibrala nokta com sitenizde.
Ee, aynı zamanda elektriği de kendi üretiyoruz.
ibrala nokta com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Şimdi o görüntüleri ve açıklamaları sizlere aktarıyoruz ibrala nokta com sitenizde.
Zaten Karaman karşımızda. Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Karaman gözüktü.
Yaklaşık on kilometre sonra Karaman olacağız. Ee, aynı zamanda elektriği de kendi üretiyoruz efendim bu tren. Ee,